Saygı. Her erkek bunu ister. Ama çok azı bunu elde edebilir. Çoğu erkek saygının nasıl bir şey olduğunu bilmeden ölecektir. Dinleyin, saygı görmenin ardında bir psikoloji vardır. Ve bunu anladığınızda ne kadar işe yaradığını görünce şok olacaksınız. İnsanların size saygı duymasını sağlamanın sekiz psikolojik yolunu tartışalım. bir numara, saygıyı zorlayın. Gerçeklere uyanın. Saygı zorla gösterilir. İnsanların bunun doğru olmadığını iddia edecekleri medeni bir dünyada yaşıyoruz. Saygının zorlama olduğunu söylediğinizde akıllarını kaybediyorlar. Bu onları tetikliyor çünkü bunu anlamıyorlar. İşte gerçek, saygı doğrudan korkuyla bağlantılıdır. Bu yüzden bir sivrisinek yerine bir aslana saygı duyarsınız. Bir sivrisineği öldüresiye tokatlamakta tereddüt etmezken, aslanın gözlerine bir kez bakmak saygıyı omurganızdan aşağı iter. İkisi de canlıdır ama siz yine de tek bir darbede sizi öldürebilecek olana saygı duyarsınız. Bu bir tesadüf değil. Aslında tüm inananların Allah'tan korktuklarını gururla itiraf etmelerinin nedeni de budur. O en merhametli ve sevgi dolu olandır ama aynı zamanda en güçlü olandır ve bu da saygıyı zorunlu kılar. Size son bir örnek vereceğim. Muazzam bir nakavt gücüne sahip bir boksörle dövüşecek olsanız ona saygı duyarsınız. Rakibiniz size olabilecek en kötü şekilde hakaret etmiş olsa bile yine de onun nakavt yeteneklerine saygı duyarsınız. Onunla ilgili saygı duyduğunuz tek şey bu olsa bile bunu yapmaya zorlanırsınız. Saygı duymaya zorlamak sizi kötü bir insan ya da zorba yapmaz. İnsanları istismar ettiğiniz anlamına gelmez. Tek anlamı, insanlar istese de istemese de inkar edilemeyecek bir güç ya da kabiliyete sahip olduğunuzdur. Barışçıl bir insan olsanız ve bunu kullanmamaya karar verseniz bile, insanlar yine de buna saygı duymak zorunda kalır. Dinleyin, eğer gerçekten saygı görmek istiyorsanız bunu asla istememelisiniz. Bunun yerine o kadar inkar edilemez bir şekilde yetenekli olmalısınız ki insanlar size saygı duymak zorunda kalsın. İnsanları gerçekte olduğunuzdan daha yetenekli olduğunuza inandırarak da kandırabilirsiniz. Ve psikolojik olarak bu çok işe yarar. Ama ben size güçlü biriymiş gibi davranmak yerine güçlü bir adam olmanızı öneriyorum. İki numara. Yanıtınızı geciktirin. Eğer bir etki yaratmak istiyorsanız, insanların yanıtınızı beklemesini sağlayın. Mantığa aykırı gibi görünebilir ama çok işe yarar. Neden mi? Gecikmeli bir yanıt doğrudan otorite anlamına gelir.
Kontrolün sizde olduğunu ve kendi hızınızda cevap verdiğinizi gösterir. Ayrıca etrafınızda bir gizem havası yaratarak insanların aklınızdan neler geçtiğini merak etmesini sağlar. İncelik sanatını kullanarak gizemi daha da artırabilirsiniz. Örneğin, yanıt vermek için zaman ayırırken bir gülümseme iması gösterebilirsiniz. Bazıları için basit bir dostluk jestinden başka bir şey gibi görünmeyen bu hareket, güç ve kontrol olarak yorumlanabilir. üç numara, İnsanlara kötü davranışlarını söyleyin. Etrafınızda kötü davranışlar sergileyen insanlar varsa, özellikle de bu insanlar değer verdiğiniz insanlarsa, onlara bunu söylemelisiniz. Bundan hoşlanmayabilirler, ancak bunun için karakterinize saygı duyacaklardır. Unutmayın, saygı kazandıran şey her zaman insanların o anda hoşuna giden şey değildir. dört numara, Zamanınızı savunun. Zaman sahip olduğumuz en değerli varlıktır ve insanlar zamanınıza saygı duymuyorsa sizi pek düşünmüyorlar demektir. Biriyle randevunuz varsa ve o kişi geç kalacaksa en azından geç kalacağını size önceden bildirebilir. Bu şekilde toplantıyı erteleyebilir ya da iptal edebilirsiniz. beş numara, rakibinize iltifat edin. Bir kişinin başarısını ve yeteneğini küçümsemek, fikrinizi paylaşmakta ne kadar haklı olursanız olun, saygıyı anında kaybetmenin kolay bir yoludur. Bu nedenle, rakibiniz bile olsa, insanları içtenlikle övmek ve kendinize olan güveninizi göstermek önemlidir. altı numara, düşüncelerinizi iyi ifade edin. Cümlelerinizi güçlü bir şekilde tutun. Çoğu insan sosyal etkileşim içindeyken, insanlar üzerinde bırakmak istedikleri izlenim konusunda yeterince bilinçli değildir. Bu yüzden konuşurken kekelerler ve kelimeleri ağızlarından kaçırırlar. Konuşurken cümlelerinizi güçlü tutmamak, kendinizden emin olmadığınıza dair bir sinyal gönderir ve bu da anında saygı katilidir. Ne söylediğinden emin görünen insanlara inanırız. Konuşkan veya yüksek sesli olmasanız bile sözlerinizi ciddiymişsiniz gibi tutmayı öğrenebilirsiniz. Konuşurken sesinizi yükseltin, insanların gözlerinin içine bakın ve sözünüzü kesmeye çalıştıklarında ya da sizin yerinize konuştuklarında bir el hareketiyle sözünüzü bitirene kadar beklemelerini söyleyin. Bunlar ince görünebilir ancak uzun vadede size büyük saygı kazandıracaktır. İnsanlar sözlerinize ve zamanınıza değer verdiğinizi gördüklerinde onların gözünde değeriniz yükselir. yedi numara. İkna edici ve derinlemesine sorular sorun. Çoğu insan etkili ve zeki olmak için sürekli olarak insanlarla konuşmaları ve ortaya çıkan her şeye tepki vermeleri gerektiğini düşünür. Oysa insanlar kendileri için en iyisinin ne olduğunu zaten bilirler.
Bu nedenle etkiniz söylediklerinizden ziyade insanların kendilerini ve çevrelerini keşfetmelerine yardımcı olan yönlendirici sorularda bulunacaktır. Gördüğünüz gibi etki, konuştuğunuz bilgiden ziyade sorduğunuz sorularda bulunur. Bunu yaptığınızda sadece birkaç soru sormuş olsanız bile çok zeki olduğunuz izlenimini bırakırsınız. Bir düşünün, birçok terapist saygındır ve son derece zeki olarak görülür. Peki gerçekten ne yapıyorlar? Sorular sorar ve konuşmanın çoğunu diğer kişinin yapmasına izin verirler. sekiz numara. Değerlerinizi koruyun. Bazı insanlar kiminle birlikte olduklarına bağlı olarak değişen değerlere sahiptir. Örneğin, içki içmediklerini söyleyebilirler, ancak içki içen arkadaşlarıyla bir araya geldiklerinde gruptaki tuhaf kişi olmamak için ödün verirler. Bazılarının değerlerinden ödün vermek için bir gruba bile ihtiyacı yoktur. Yalnız kaldıklarında kendilerini toplum içindeyken yapmayacakları şeyleri yaparken bulurlar. Bu değerler çatışması, başka bir deyişle bütünlük eksikliği olarak adlandırılır. Değerlerinizi başkalarına karşı koruduğunuzda onların saygısını kazanırsınız. Değerlerinizi kendinize karşı koruduğunuzda da kendi saygınızı kazanırsınız. Başkalarının size saygı duyabilmesi için önce sizin kendinize saygı duymanız gerekir. Unutmadan hayatınızda seviye atlamak istiyorsanız, beğen ve abone ol butonuna basarak destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.